Söz. Sevdiğim, sen Eylül ol, ben saçların olayım. Savur beni sonbaharın rüzgarında olur olmaz. Bir o yana bir bu yana. Dolanayım incecik boynuna. Kararlı kararsız. Sevdalanmam sana. Söz. Sevdiğim, sen güneş ol, ben aynaya bakarken kıstığın güzel gözlerin olayım. Kaçır beni her utandığında gizemli bahçelere. Ateşinde yak beni, kül olayım yana yana. Ama önce ısıt sensizlikten üşüyen yüreğimi. Sevdalanmam sana söz. Sevdiğim, sen nehir ol, ben sana kapılmış bir begonvil olayım. Sürükle beni azgın sularda bata çıka. Bir görünüp bir kaybolayım. Ardından açılalım sıcak denizlere. Kalbin de yumuşar. Belki sen de seversin. Sermayesi sevdası olan bu fakiri. Sevdalanmam sana. Söz.